Herkese selam sevgili dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Herkese iyi geceler. Daha doğrusu iyi sabahlar. Artık Türkiye saatiyle sabah 5'e mi 4'e, 5'e 6'ya yaklaşıyor. Şimdi yeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle sizden ricamdır. Bunu izleyenlerden videoyu beğendilerse like atmalarını rica ediyorum ve kanalıma abone olmalarını rica ediyorum. Gerçekten kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi başlığa gelince Erdoğan ne yapıyor biliyor musunuz? Ben az önce düşündüm, şöyle Facebook hesabıma şunu yazayım. Erdoğan Merkez Bankası'na faizi indirterek kuru yükseltiyor, yani dolar ve euroyu yükseltiyor. Ondan sonra dolar ve euro yükselince yüksek kurdan elindeki, yani kendisi ve hem kendisini zengin ediyor hem de yandaşlarını. Yüksek kurdan kendisi ve yandaşları dolarları, dövizleri bozduruyor. Ondan sonra Erdoğan tekrar Merkez Bankası'na direktif veriyor. Merkez Bankası faizleri yüksek oranda yükseltiyor. Merkez Bankası faizleri yüksek oranda yükseltince bu defa ne oluyor? Dolar ve euro tekrar düşüyor. Yani Erdoğan ve yandaşları, tekrar edeyim arkadaşlar. Yani resim çiziyorum size. Erdoğan ne yapıyor biliyor musunuzun cevabı şu. Erdoğan Merkez Bankası'na faizleri indirterek dolar ve euroyu yükseltiyor. Dolar ve euro yükselince şu an 18 artık reşit oldu. 18'lere 19'lara geldi Euro ve dolar. Erdoğan ve yandaşları ellerindeki dolarları yüksek kurdan, çok yüksek kurdan bozduruyor. Yani karına kar, karlarına kar katıyorlar. Hem de muazzam bir kar. Milyarlarca TL, yüz milyarlarca, 10 milyarlarca TL. Şimdi yüksek kurdan bozdurdu mu Erdoğan ve yandaşları? Bu defa ne yapıyor Erdoğan? Bu defa Merkez Bankası'na faizleri yükselterek yükselen kur, yani yükselen dolar ve euroyu düşürtüyor. Bu defa düşünce ne yapıyor tekrar? Erdoğan ve yandaşları pozisyon alıp bu fırsattan yararlanıp düşük kurdan dolarları ve euroları alıyorlar, stokluyorlar. Senin benim gibi, hani biz kendimizi affedersiniz yırtsak 100 dolarımız 200 dolarımız olur. Onlar öyle değil. Onlar büyük paralarla, milyon dolarlarla iş yapıyorlar. Onlar yani milyon dolarlarla oynuyorlar. Şimdi Merkez Bankası yükseltince onlar Kur tekrar düşüyor ya. Bu defa tekrar Erdoğan ve yandaşları şeyi alıyor. Düşük kurdan dolarları ve euroları alıyorlar. Onlar bu defa yine Erdoğan işte kamuoyu önünde ben faize karşıyım, faiz lobisi falan filan deyip dolar işte Merkez Bankası'na faizleri düşürmesi talimatını veriyor. Merkez Bankası faizleri de düşürünce dolar ve euro yükseliyor. O düşük kurdan aldılar ya tekrar Erdoğan ve yandaşları. Tekrar dolar ve euro yükselince tekrar hop bozduruyorlar. Erdoğan işte bu film, Türkiye'deki film böyle. Yani tekrar edin, biraz karışık gibi oldu, aslında çok basit. Bakın ERDOĞAN ne yapıyor biliyor musun? Erdoğan Merkez Bankası'na faizleri düşürterek dolar ve euroyu yükseltiyor. Dolar ve euro yükselince Erdoğan ve yandaşları ellerindeki milyonlarca doları yüksek kurdan bozduruyorlar. Karlarına kar katıyorlar. Sonra Erdoğan bu defa Merkez Bankası'na faizleri yükselterek dolar ve euronun tekrar düşmesini sağlıyorlar. Dolar ve euro tekrar düşünce Erdoğan ve yandaşları düşük kurdan tekrar dolar ve euro stokluyorlar, alıyorlar. Tekrar Erdoğan faiz diyor kamuoyunda ben faize karşıyım açıklamalarında bulunup Merkez Bankası'na faizleri düşürtüyor. Faizleri düşürtünce Merkez Bankası dolar ve euro tekrar yükseliyor. Ondan sonra Erdoğan ve yandaşları düşük kurdan aldıkları dolar ve euroları tekrar bozuyorlar. İşte tek bozduruyorlar. İşte Türkiye'deki kopan film bu. Bu kadar basit. Şimdi ben bunu anlatırken kendi kendime diyorum acaba Erdoğan'a iftira mı atıyorum? Çünkü perde önünde Erdoğan faizlere karşı olduğunu söylüyor. Ama hiç faizleri yükseltilmesi gerektiğini söylemiyor. Hep perde önünde faizlerin inmesini, kamuoyunda faizlerin inmesi gerektiğinden söz eder Erdoğan. Bunu yapan Erdoğan acaba, hani ben dedim ya, yüksek kurdan faiz, Erdoğan'ın direktifleriyle faizler düşünce dolar ve euro yükseliyor ya, Erdoğan ve yandaşları da kendi ellerindeki dolarları ve euroları bozdurduktan sonra Erdoğan bu defa Merkez Bankası'na faizleri yükseltiyor. Yükselttirip dolar ve euronun tekrar düşmesini sağlıyor. Tekrar düşük kurdan dolar ve euroları alıyor. Tekrar Merkez Bankası'na Faizlerin indirme emrini veriyor. Merkez Bankası faizleri indirince dolar ve euro tekrar yükseliyor. Böylece Erdoğan ve yandaşları düşük kurdan aldıkları dolar ve euroları ondan aldıysa 20'de bozduruyor. Yani anlatabildim yani 5'ten aldıysa ondan bozduruyorlar. Yani karlarına kar katıyorlar. Peki hani ben dedim ya, ben acaba Erdoğan'a iftira mı atıyorum? Şimdi Erdoğan şöyle bir şahsiyettir. Erdoğan yani Erdoğan'ı anlamak için, nasıl biri olduğunu anlamak için şu örnek yeterli oluyor. Şimdi Suriye'de Esad yönetimine karşı Erdoğan Esad'ı devirme şeyindeydi değil mi? Yani kamuoyunun da Şam'da namaz kılma, Emevi Camii'nde namaz kılma hülyaları, Erdoğan'ın hülyaları vardı. Kamuoyunda Esad'ı devirme, hatta bunun için binlerce tırlık silah yolladı, militan yolladı Erdoğan, geçişleri sağladı sınırdan. Yani kamuoyunda Esad'ı devirme yönünde pozisyon aldı. Bunun için binlerce tır silah gönderdi ve militanlara izin verdi sınırda. Sonuçta Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları Erdoğan'ın Türkiye'de bir numaraysa Erdoğan'dan sorumlu. Pekala kapatabilirdi. Aynı Erdoğan Esad'ı devirmeye çalışırken Esad yönetimine destek veren İran yönetimi üstündeki Amerika Birleşik Devletleri ambargosunu, uluslararası ambargoyu Erdoğan Reza Zarrab üstünden delerek hem İran'ın kara para aklamasını sağlıyor hem de oradan Reza Zarrab üstünden komisyonlar alıyor. Yani win-win, kazan kazan yapıyor. Hem Suriye'de Esad yönetimini devirmeye çalışırken oraya gönderilen silahlarla, sonuçta binlerce tırlık silahtan bahsediyor. Bunlar bedava gitmiyor. Oradan kazanıyor Erdoğan yönetimi, etrafındaki o çete ve aynı Erdoğan Esad yönetimini bilfil destekleyen, kanıyla, canıyla, paralarla, militanlarla, askerlerle, subaylarla destekleyen İran yönetimi üstündeki uluslararası ambargoyu Reza Zarrab üstünden deliyor, ihlal ediyor. Yani İran'ın kara parasını aklıyor. İran yönetimini, İran devletini kazandırıyor. Tabii buradan kendisi de komisyon alıyor. Yani hem Esad'ı devirmeye çalışıyor, buradan şeyler gönderiyor. Militanlar, işte tırlarla dolu silahlar, binlerce tırlık. Hem de Esad yönetimine destek veren İran yönetimi üstündeki ambargonun delinmesini sağlıyor. İran yönetiminin güçlenmesini sağlıyor. Paralarını aklıyor. Yani tezat değil mi? Hem Esad'ı deviriyorsun hem Esad'ı destekleyen ülke üstündeki ambargoyu deliyorsun. Onun güçlenmesini sağlıyorsun. Yani Erdoğan'ın tezatını söylüyorum ben. Erdoğan'ın buradaki tezat, yani zıt işleri yaparken Erdoğan'ın cebi dolarlarla, eurolarla doluyor. Ve dolayısıyla Erdoğan win-win yapıyor. Yani kazan kazan yapıyor. İşte bunu yapan Erdoğan'ın pekala kamuoyunda faize karşıyım. Onu açık açık söylüyor. Faizi düşürtüp, dolar ve euroyu yükseltip, yüksek kurdan dolar ve euroları bozdurup, ondan sonra perde arkasında Merkez Bankası'na faizleri yükselttirip, dolar ve euroların tekrar düşmesini sağlayıp, tekrar düşük kurdan dolar ve euroları alıp, tekrar Merkez Bankası'na faizleri düşürtüp o düşük kurdan aldıkları dolar ve eurolar üstünden bir koyuyorsa 100 alıyordur. Yani win-win yapıyor. İşte Erdoğan bunu yapıyor çünkü Türkiye'de bu oldu. Erdoğan'ı biz hep nasıl biliyoruz? Merkez Bankası'na direktifler veren, düşük faiz politikasını desteklediğini söyleyen Erdoğan, düşük faiz, işte yatırımcı, kredi genişlemesi olsun, düşük faiz politikasından yana olduğunu söylüyordu Erdoğan. Peki yakın son 3-4 sene 3-4 senede bu oldu. Bir kere de Erdoğan 20 yıldır ülkeyi yönetiyor. Sonuçta Merkez Bankası üstündeki etkisi her zaman vardı. Naci Ağbal yönetiminde Merkez Bankası %6 birden yükseltti. %6, 600 baz puan. Ne demek biliyor musunuz bu? Dehşet, korkunç bir şey. %6 ne demek ya? %6'nın ne demek olduğunu öğrenmek istiyorsanız Merkez Bankası %6 birden faizi düşürse işte o zaman türbülansı, tsunami'yi düşünün siz. İşte bu oldu yani %6 birden yükseltti. Hatta %24'e %25'e kadar yükseldi faizler. En son tekrar <laughs> Erdoğan görevden aldı. Tekrar direktiflerle şeyleri düşürdü. Faizleri düşürttü. Yani kısır döngüden bahsediyorum size arkadaşlar. Kısır bir döngü oluyor. Erdoğan'ın kısır döngüsü yönetimi altında Erdoğan bir sağ gösterip bir sol gösterip Kazan kazan, win win yapıyor. Her türlü kazanıyor yani. Adamın öyle bir şeyi var. Öyle bir politikası var. Kaçırmıyor. Yani paraya artık Erdoğan'ın beka sorunu parasıdır, cebidir, saraylarıdır. Başka bir beka sorunu yok. Bir ikincisi, ben açıklama bölümüne rezil ülke dedim. Niye? Çünkü şu an S Sport'ta Golden State Boston Celtics maçını da izliyorum. Enes Kanter oyuna girdi. Spiker Enes Kanter oyundayken ismini söylemedi. Yani Enes yeni ismiyle Enes Freedom, yani Özgür, Freedom, Özgür, Free Özgür demek. Freedom herhalde özgür anlamına geliyor. Yani işte ben de parantez içine bunu protesto ederek rezil ülke dedim. Gerçekten de rezil ülke, tencere yuvarlamış, kapağını bulmuş. Öyle ülkeye böyle lider işte. Öyle diktatör, rezil şeye, spikere Erdoğan gibisi yaraşır. Çünkü Erdoğan'dan korkuyorlar. Düşünün, Enes Kanter oyuna girdi. Enes Kanter'in ismini söylemedi spiker. Bunlar yeri gelir işte beyaz Türkler, aydın, çağdaş, ilerici derler ama bir diktatörden korkarak bir basketbolcunun, NBA oyuncusunun ismini söylemekten korkuyorlar. İşte bu kadar rezil bir ülke. Bu videonun tamamını izlerseniz başta anlattığım şeyle sonda anlattığım şey arasındaki rezaleti anlamış olursunuz, bağlamış olursunuz. Gerçekten Türkiye'nin işte içindeki bulunduğu rezil durumun özetidir bu. Türkiye 2 saat gerideyiz biz Türkiye'den. Sen şu an Türkiye'de misin az önce yazan arkadaş? Ya bir yandan da maçı izliyorum. Dediğim gibi Enes Kanter oyuna girdi, adını söylemedi. İşte diktatörden korkuyorlar. Adını bir basketbolcu oyuncunun adını dahi söylemekten korkuyorlar. İşte böyle şeye, böyle adamlara Erdoğan gibi birisi yakışır işte. Erdoğan gibi bir diktatör yakışır diyorum. Rica ediyorum like atın. Ricamdır sizden. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Türkiye'desin. Allah yardımcın olsun gerçekten. Türkiye'nin hali şöyle, ben artık Türkiye yani bundan önce bir videom var. Arkadaşlar Türkiye kaybedildi diye. Öyle artık Türkiye üstünde bir kontrol şeyi, Türkiye kontrolden çıktı. Türkiye artık kaybedildi. Artık tsunami'ye hazırlayın, hazırlanın.
Yani ya şöyle, eğitim bitti, sosyal adalet bitti, hukuk bitti, demokrasi bitti. Tek adamın market fiyatları aşmış, dış güçler falan filan diyor. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Dış güçler, ben yanarım yanarım zoruma gidiyor. Dış güçler şu an Erdoğan yönetimini olmadığı kadar destek verdi. Onun çılgınlıklarına ses çıkartmadı. Dış güçler eğer şey yapsa, ekonomik yaptırım yapsa, Türkiye ekonomisi var ya, yani bu defa yani 10 şiddetinde bir deprem gibi düşün. Şu an Venezuela'nın düştüğü hal. Venezuela şu an bitmiş, tükenmiş. Yani 1 dolar 45 bin. Yani 1 doların 5 bin TL olduğunu düşünün. 1 dolar Venezuela'da 5 bin kendi parası. Yaklaşık 5 bin Venezuela parası. E şimdi dolar yükselince ne olur ki sanki diyebilirsiniz. Şu olur. Şimdi eğer dışarıyla entegre halindeyseniz, küreselleşen bir dünyada dolar yükseldi mi sana yansıması zam, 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 hayat standartlarının düşmesi. Bu kadar. Benden bu kadar. Like atarsanız sevinirim. Bunun baştan izlerseniz gerçekten Erdoğan ne yapıyor biliyor musunuz sorusuna o döviz kurundaki gerçeği anlatıyorum. Türkiye'deki tekrarlanan filmi anlatıyorum. Erdoğan'ın siz de diyeceksiniz ha gerçekten öyle. Çünkü Türkiye'de olan şeyler insana ha gerçekten öyle dedirtiyor. Çünkü Erdoğan bu dediğim şeyi yapıyor. Kendinize iyi bakın. İyi sabahlar, iyi geceler tekrar.